Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizinle beraber kılıflar hakkında bilgilendirme vereceğim. Kılıflar normalde sağ ve sol olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Buradaki kılıfımız gördüğünüz gibi düğmelidir. Hiçbir şekilde düğmeye basmadan tabanca çıkmamaktadır. Gördüğünüz gibi. Ne zaman tabancayı çekmek istediğiniz zaman tuşa basarak tabancayı geri çekerek gördüğünüz gibi tabancayı çıkarıyorsunuz. Tabancanıza fit gelmesi için yine kutusunun içerisinden çıkan alyan yardımıyla buradaki vidalardan kılıfın iki parçasını gevşeterek veya sertleştirerek de tamamıyla tabancanızı uyumlu bir hale getirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.